Skolyoz hastalığı omurgada eğrilik olarak niteleyebiliyoruz. Omurgadaki eğrilikler sonrasında hastalara cerrahi tedavi gerekebiliyor. Bu tedavilerin tanı takibi ve cerrahisini hastanemizde uyguluyoruz. Hastanemiz 4 yıldır açıldı. Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi. Yaklaşık 6 aydır skolyoz ve kifoz ameliyatları hastanemizde yapılmakta. Toplam 7 tane vaka yaptık. Bunlardan 2 tanesi ağır deformite olan vakalarımızdı. Bunlar için de İstanbul'dan Profesör Doktor Bekir Yavuz Uçar da bu iki vakamıza iştirak etti.
Vakamız 14 yaşında kız hasta, il dışından Bingöl'den başvurmuştu bize.
Yürüyüşünde eğrilik şikayetiyle geldi, omurga eğriliğinde. Hastanın ve yakınlarıyla görüşüp gerekli tetkikleri yaptıktan sonra hastanemizde tedavisini üstlendik hastamızın. Bizim ameliyat ettiğimiz çocuğumuz ergenlik yaşta ortaya çıkan adolesan skolyoz dediğimiz skolyoz hastamız. Hasta yakınlarının dikkat etmesi gereken ailelerin özellikle çocuklarda olan omuz eşitsizliği, omuzların aynı hizada olmaması özellikle önemli görünüşten ve çocukları çıplak gözle arkadan gördükleri zaman omurgalarında eğrilik olup olmadığı bizim için önemli. Bu şekilde fark edilen hastaların bir sağlık kuruluşuna başvurup omurga filmleri çekilmesi gerekmekte. Bu omurga filmlerinde biz açılarını ölçüp ona göre hastalarda tedavi planlamasına başlıyoruz.